Herkese merhabalar, ben Ozan Tarık Çepni. Bugün Facebook reklamlarında kampanya bütçe optimizasyonu ve reklam seti bütçeleri nedir ve hangi senaryoda hangisini kullanmalıyız, bu konu hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, bu videoda da kampanya bütçe optimizasyonu nedir? Reklam seti bütçe optimizasyonu nedir? Bu konular hakkında konuşacağız. Kampanya bütçe optimizasyonu biliyorsunuz bundan 2 sene, 2,5 sene önce kadar yoktu. Sonradan gelen, reklam seti bütçelerine sonradan eklenen bir özellik olduğu reklamlarda ve bu kampanya bütçe optimizasyonunun mantığı reklam seti bütçesine göre çok daha farklı işliyor. Ya daha doğrusu reklam seti bütçeleri daha önce reklamda nasıl işliyorsa bu da kampanyanın tamamı için, yani reklam setlerini de içerisine alarak kampanyanın tamamı için farklı bir gösterim, farklı bir algoritmaya geçiş ve kampanya öğrenme sürecine sokuyor. Bu kampanya bütçe optimizasyonunu bir kere daha önceki videolardan hatırladığınız gibi nereden açtığımızı gösterelim ilk öncelikle. Kampanya oluştururken kampanya bölümünde bakın burada kampanya bütçe optimizasyonu diye bir bölüm var. Aynı zamanda bu daha fazla bilgi alın butonundan da bakın burada kampanya bütçe optimizasyonu ile alakalı Facebook makalelerine erişebilirsiniz. Mesela şunu tıklarsak bununla alakalı bütün yazılara buradan erişebiliyorsunuz ve bizi otomatik olarak Business Help kısmında bununla alakalı olan makalelere atmış oluyor. Şimdi geri dönelim. Kampanya bütçe optimizasyonu oradan açıp kampanyanın tamamına bir bütçe verebiliyoruz demiştik. Reklam setlerinde durum neydi? Reklam setlerinde de bunu kapattığımız zaman her bir reklam seti için, kampanyanın tamamı için değil, reklam setlerinin birbirinden bağımsız olacağı şekilde bakın bu sefer reklam seti bölümüne geldim ve günlük bütçeyi veya toplam bütçeyi buradan seçiyorum. Kampanya bütçesinde ise kampanyanın tamamına bir bütçe veriyordum. Biliyorsunuz kampanyanın içinde, her bir kampanya içinde farklı reklam setleri bulundurabiliyorduk. Nasıl yapıyorduk bunu? Bu reklam setlerini çoğaltarak. Mesela ben bu reklam setini 3, 2 tane daha çoğaltmak istersem ve bunun hedef kitle 3 olsun. Bunun da hedef kitle 2 olsun ismi. Taslağı kaydet diyelim. Bakın aynı kampanyanın içinde benim 3 tane hedef kitlem oldu. 3 farklı hedef kitleyi test etmek istiyorum. Ya da 3 farklı hedef kitleye reklam çıkmak istiyorum. Bakın burada şu an reklam seti bütçesinde olduğum için ben her birine ayrı reklam seti bütçeleri verebiliyorum. Mesela hedef kitle 3'ünki 30 lira, hedef kitle 2'ninki de 100 lira bütçe olsun dediğimde bakın artık her biri ayrı bir bütçeyle çalışıyor. Yani bu hedef kitlenin içine atacağım reklamlarda her biri ayrı bütçeyle çalıştığı için hedef kitle 2'de mesela bir tane reklam varsa o bir tanesi için 100 lira harcayacak. Hedef kitle 1 için kaç tane reklamım varsa o kadarına 50 lira harcayacak. Reklam seti bütçesinde hedef kitlelerin harcamalarını manuel kontrol edebiliyorum. Ve her reklam seti kendi içerisinde bir öğrenme sürecine giriyor. Her kampanyanın olduğu gibi.
Peki bunu ben kampanya bütçe optimizasyonuna çevirdiğimde ne oluyor? Bu sefer kampanyanın tamamına bir bütçe veriyorum. Mesela 100 lira verdim. Bakın artık reklam seti bölümüne gittiğimde bütçe kısmında kampanya bütçesi kullanılıyor diye bir seçenek çıkartıyor bana. Kampanya bütçesinin avantajı ne peki? Kampanya bütçe optimizasyonunu seçtiğimizde evet biz Facebook'a diyoruz ki ben sana 3 hedef kitle verdim. Normalde diğerinde hangisine ne kadar harcamam gerektiğini ben belirliyordum reklam seti bütçesinde. Burada ise olaydan bağımsız olarak sen bu 3 hedef kitle içindeki reklamlara bakarak hangi hedef kitleden daha iyi sonuç alabileceğini düşünüyorsan ona daha fazla para harca. Ve hedef kitle içerisinde ben bu kampanya bütçe optimizasyonunu kullandığım vakit her zaman aynı bütçeyi ayırmıyor. Mesela şuna gelecek olursam, mesela burada iki tane hedef kitle var diyelim. Bunlar biri işte 3000 lira harcamış, biri 840 lira harcamış. Bu aktif olsaydı farklı da olabilirdi ama demeye çalıştığım işte 190 lira bütçem var. 3 tane de hedef kitlem var. Yani reklam setim var. Her birine 30 lira harcar değil. Kampanya bütçe optimizasyonunda da evet her biri minimum 30 lira harcasın da diyebiliriz. Ona da reklam seti bütçe ayarlaması deniyor. Bakın reklam setinde bütçe ve planın altında seçenekleri göster dediğiniz zaman reklam seti harcama sınırları diye bir bölüm geliyor. Ben bu kampanyaya 100 lira bütçe verdim. Ama Facebook'a bırakmak istiyorum ama her biri de biraz para harcasın. Yani atıyorum gidip bütün parayı 100 liranın 90 lirasını hedef kitle 3'e harcasın da kalan 10 lirayı 2 hedef kitleye bölsün istemiyorsam, onlara da güveniyorsam, daha önce test edip çalıştığından emin olduğum hedef kitlelerse ya da test ederken minimumda onların da gösterim almasını istiyorsam buraya minimum ya da maksimum bir değer görebiliyoruz. Mesela ben dersem ki normalde %3'e böldüğümüzde 33 lira gibi bir şey yapıyor ama ben minimum her bir set 10 lira harcasın istiyorsam eğer gelip buraya reklam seti harcama sınırı koyarak minimum 10 lira harcasın diyebiliyorum. Bu da hepsi 10'ar lira kesin harcayacak, 30 lira, kalan 70 lirayı, kalan kampanya bütçesinin kalan 70 lirasını da Facebook nasıl daha iyi verim alabiliyorsa oralara dağıtacak demek oluyor. Burada yarı manuel yarı otomatik kontrol sizde olabiliyor. Tabii ki gelip buraya her bir reklam setine sınır olarak 33 lira yazmanız hiçbir anlam ifade etmiyor. Aslında gidip siz bir reklam seti bütçe optimizasyonunu, yani kampanya bütçe optimizasyonu değil de reklam setli bir kampanya oluşturmuş oluyorsunuz. Tek bir avantajı var. Reklam setleri kendi içinde öğrenmeye giriyor ama aynı zamanda kampanyanın tamamı da öğrenmeye giriyor. Yani bunu şöyle destekleyecek olursak 33 lira yazdığımda her bir reklam setine reklam seti bütçesi verip 33 lira yazmamla kampanya Bütçe optimizasyonunu açıp daha sonra her birine eşit oranda minimum harcama belirlediğimde, yani 33 çarpı 3 99, 100 lira harcadığı zaman her bir set eşit harcadığında kontrol yine bende olduğunda artıda kaldığım tek bir yer daha var. O da şu ki kampanyanın tamamını da bir öğrenme sürecine sokmuş oluyorum ben. Reklam setinde ise her bir reklam seti kendi içinde değerlendiriliyor oluyordu. Böylelikle reklam seti harcama sınırlarını da anlatmış olduk. Umarım mantığı oturmuştur. Ben bu reklam seti harcama sınırını yapmazsam Facebook tamamen bu 3 hedef kitle içerisinde, kendi nasıl daha iyi sonuç alıp alamayacağını reklamı yayına sokup öğrenme sürecine sokup ondan sonra kendisi karar veriyor. Bir reklamın ya da bir reklam setinin ya da bir kampanyanın öğrenmesini tamamlaması için neye ihtiyaç vardı? Daha önceki videolardan hatırlayacaksınız. 50 tane dönüşüm olayına son 7 günde. Son 7 günde 50 dönüşüm olayı olan dönüşüm olayı neydi peki? Bizim reklam setinde şu optimizasyon kısmı var ya, reklam yayınları için optimizasyon. Burada seçtiğimiz şeye göre mesela bu tıklamaysa eğer kampanyanın öğrenme sürecini tamamlaması demek son 7 günde 50 tane o olaydan alması demek. Yani dönüşümde biz alışveriş seçtiğimize göre o zaman kampanyanın öğrenme sürecini tamamlaması için bu reklam setinin son 7 günde 50 tane alışveriş almış olması lazım. Bunun da 50 tane, bunun da 50 tane. Mesela bu 50 aldı, bu aktife gelir, öğrenme sürecinden çıkar. Bu 30 aldı, o hala öğrenmeyle sınırlı olarak kalır. Öğrenmeyle sınırlı olması kötü bir şey midir? Ya da işte öğrenmeyle sınırlı olduğunda daha mı kötü sonuç verir? Evet, başlangıçta belki daha iyi sonuç verir ama onu da optimize ederek, o kampanyayı optimize ederek, içindeki kreatiflerde manuel optimizasyonlar yaparak, hangisinin daha iyi çalışıp çalışmadığına karar vererek, bütçeyi aşağı yukarı alarak, yani kısaca tüm optimizasyon olaylarını gerçekleştirerek, ki bununla alakalı da bir ders işleyeceğiz. Bu kampanyanın veya reklam setinin bütçesini ve öğrenme sürecini değiştirebiliyorsunuz. Bu noktada bir de reklam setinin dışında kampanyanın öğrenmesi diye bir şey oluyor. Bu da bu 3 reklam setinin hep birlikte kampanya bütçe optimizasyonu açık olduğu için kampanyanın tamamının öğrenme sürecine verdiği bir etki var. Yani atıyorum 20 alışveriş hedef kitle 2 aldı, 30 tane bu aldı, işte 10 tane bu aldı. Tamamı kampanyanın bir öğrenme süreci ilerlettiğini bize anlatmış oluyor. Böylelikle reklam seti bütçesine göre yine bir adım artıda olmuş oluyoruz. Burada birçok kişinin, birçok reklam verenin takıldığı konu genelde şu oluyor. Ya evet, ben 3 tane hedef kitle seçtim ama işte günlük 200 lira bütçem var. 10 gün yayında kaldı. Toplam 2000 lira harcadı. Hedef kitle 1'e 1500 lira harcamış. Hedef kitle 2'ye işte 300 lira harcamış. Hedef kitle 3'e 20 lira harcamış. Hedef kitle 3'ü ben zaten çalışıp çalışmadığını göremiyorum ki oluyor. Burada da işte optimizasyon devreye giriyor. Ne zaman bu kampanyanın içinde optimizasyona başlamalısınız? Hangi durumlarda ne yapmalısınız? Kapatmalı mısınız? Yoksa devam mı ettirmelisiniz? Bu da işte reklamların manuel optimizasyonuyla oluyor. Burada bütçe devreye giriyor. O kampanyanın aldığı sonuçlar devreye giriyor. O kampanyanın içindeki reklam setlerinin içindeki oluşturduğunuz kreatifler yani reklamlar devreye giriyor. Onların performansları devreye giriyor. Yani şunu demek istiyorum. Mesela hedef kitle 1 evet 1500 lira harcadı ama içindeki 3 reklamdan işte reklam 1 ya da ürün 1, ürün 2, ürün 3. Birinci ürün en büyük parayı harcamış ama ona oranla iyi de sonuç getirmemiş. Yani bir hafta doldu. Zaten genelde bir hafta minimalde 4 gün ki bence olması gereken bir hafta hiçbir şekilde reklamları açtığımız kampanyalara dokunmuyoruz. Sonuçları birinci haftanın sonunda değerlendirmeye başlıyoruz. Baktık ki işte buraya hedef kitle 1'e 1500 lira harcamıştı ama bu 1500'ün de 1000 lirasını ürün 1'e harcamış. Getirmemesine rağmen. Getireceğini düşünmüş ama getirmemiş. O zaman ben bu reklam setinin hedef kitle 1'in performansını yani direkt gelip hedef kitle 1'i kapatmak değil de yani örnek veriyorum ürün 1'e 1000 lira harcamış, 10 tane satış getirmiş ama ürün 2'ye şuna mesela ürün 2 olsun bu. Ürün 2'ye 300 lira harcamasına rağmen 10 tane alışveriş getirmiş. Şimdi mantıken soru şu: niye 300 liraya 300 lira olana daha fazla harcadı da yani 3'te 1'i oranında daha az para harcamış ama aynı alışverişi getirmiş diyebiliriz. Burada da manuel optimizasyonlara evet ya ben bunu kapatayım bir de şu kalan iki ürünü göreyim. Bakalım işte ürün 2'ye daha fazla para harcadığında doğru orantılı olarak satışlar artacak mı? Çünkü burada Facebook genelde sonuçta kendi başına bir şirket olduğu için genelde evet satışları da önemsiyor tabii ki. Sizin oradan satış alıp almamanızı da çok önemsiyor. Ama bir yerde de hep CTR'a yani insanların o kreatifin ne kadar dikkatini çekip çekmediğine daha fazla bakıyor. Çünkü insanların dikkatini çeken kreatifleri reklama tıklayıp tıklamaması, alışveriş yapıp yapmamasından ziyade bunu ikinci plana atıyor. Baktığı şey evet bu reklam veren benim müşterime yani sosyal medya kullanıcılarına sosyal medyada daha keyifli vakit geçirtebiliyor mu? Daha olumlu bir deneyim yaşamalarını sağlayabiliyor mu? Zaten olumlu bir deneyim yaşatabiliyorsa işte ürün 1 mesela ondaki kreatif ya da video diyor ki o zaman evet buraya daha fazla harcamalıyım. Çünkü en nihayetinde sizin ona verdiğiniz paradan daha önemli olan bir şey de o insanın sürekli olarak Instagram'a girmeye devam etmesi. O yüzden buralarda da manuel dokunuşlar <laughs> yapmamız gerekiyor bizim. Belki işte ürün 1'in reklamını gelip şuradan kapatıp sonraki bir hafta boyunca ürün 2 ve ürün 3'ü açık bırakarak kampanya bütçe optimizasyonunda bu hedef kitle ve kampanyanın öğrenme sürecini iyileştirmek, hızlandırmak, verimi artırmaya çalışmamız gerekiyor. Genel olarak bu kampanya, reklam seti, reklam kurgusu ve öğrenme süreçleri bu şekilde. Şimdi ne dedik? Bütçe konusunda Facebook'a bırakıyoruz biz burada. Ama Facebook da her zaman daha doğru olan seçeneği bilemeyebiliyor. Ya da bilerek algoritmaya daha doğru olanı harcatmayabiliyor. Ama tabii ki de yine de bu kampanyanın tamamının bir öğrenme süreci oluyor. Yani sen manuel bir hamleyle onu Facebook'a göre iyi gideni kapattığında Facebook algoritmasına yine bir mesaj göndermiş oluyorsun. Bu sefer de diyorsun ki bak tamam, sen buraya harcadın. Bir hafta öğrenme sürecini gerçekleştirdin. Sana göre en iyi olanı harcadın ama bu bana para kazandırmadı. Ben bunu kapatıyorum dediğinde bu sefer kampanya evet neyi yanlış yaptığını da bir tık öne alıyor. Yine aynı mantıkta kalan kreatiflere para harcamaya devam ediyor ama o kalan kreatifler satış anlamında insanları belki daha az Instagram, Facebook'ta tutabiliyor ama belki satış anlamında çok daha güçlü bir görsel ve onlara göre optimize ettiğinde elinde diğer seçenek kalmadığı için bu sefer sizin satış veriminiz artabiliyor. Ve bu noktada yapılması gereken her bir kampanyaya çok da büyük bütçeler vermemek. Niye? Biz gelip buraya bir kampanyaya eğer 500 lira test süresinde özellikle gidip 500 lira verirsek evet daha hızlı sonuca götürür bizi bu. Ama biz bu kampanyayı uzun süre ilerletmek istiyorsak ve bir yerde de o ilk öğrenme sürecinde parayı yakmasın istiyorsak, yani benim tavsiyem yani günlük 10 dolar diyelim. Bugün için 10 dolar işte <laughs> gerçi artıyor sürekli ama hani 10 dolar dersek ortalama 100 lirayı geçmeyin diyebilirim. Yani 100 lirayla bir kampanya bütçe optimizasyonu kampanyasını başlatıp bir hafta yayında tutabilirsiniz. 50 lira da bir seçenek. 50 TL ile de başlatmak bir seçenek. Ama bunu da daha çok CPM'lerin daha düşük olduğu aylarda yapın. Daha garantide kalmak için. Çünkü satış getirecek olan kampanya buraya 500 lira da verseniz, 1000 lira da verseniz, 50 lira da verseniz getiriyor. Çünkü en nihayetinde kampanya hep piksel verilerinize bakarak daha doğru insanlara ulaşmaya çalıştığı için bir yerde elinde daha az bütçe var. Evet, hacim olarak tabii ki de daha az satış getiriyor. Ama bu sefer de biz kampanyaları birbirinden ayırarak o scaling'i yapabiliyoruz. Ne zaman ki testler bitti, artık çalıştığından emin olduğumuz hedef kitleler, emin olduğumuz kreatifler yani reklamlar, bunları oluşturduk. O zaman şunu yapabiliriz. Evet, ben zaten bu reklamlara, reklamların içindeki ürünlere güveniyorum, çalıştığını biliyorum, hedef kitlelerin çalıştığını biliyorum. O zaman bir kampanya açıp mesela 3 reklam setli, 3'ü de çalıştığından emin olduğumuz, içinde 3 tane reklam var, 3'ü de çalıştığından emin olduğumuz. Böylelikle buraya gelip 1000 lira yazıp işte açık artırmada daha öne çıkmak adına ve hem hacmi tutup hem de alışveriş başı ücretleri düşük tutabilmek adına buraya 1000 lira yazıp o kampanyanın hem de reklam setlerinin çok daha hızlı öğrenme sürecini tamamlamasını sağlayıp rakiplerin önüne geçebilirim. Bu da tabii bütçeye göre değişir. Bu da diğer bir strateji ama başlangıçta emin olmadığınız hiçbir şeye 100 liradan <clears throat> emin olmadığınız hiçbir reklam seti kombinasyonuna 50 veya 100 liradan daha fazla para harcamayın bence. Ve bu noktada da en az bir hafta yayında bırakın. Bir hafta boyunca hiç dokunmayın. Yani 1000 lira yazsanız da oraya bir hafta boyunca hiç dokunmamanız lazım. 1000 lira yazdığınızda haftalık 7000 lira tek bir kampanyaya para harcamanız gerekiyor demek. Onu ancak ve ancak Emin olduğunuz, tamamen sattığından emin olduğunuz bu 50 liralık 100 liralık reklamlarda test edip emin olduğunuz içeriklere harcayın. Yani 50 lira evet açık artırmalarda düşük kalacak ama test yaparken de şöyle ki şu anki piyasada çok daha doğru bir rakam gibi geliyor bana. Bunun dezavantajı ne? Hacim sağlamanızı zorlaştırıyor. Çünkü bir de kampanyanın öğrenme sürecini tamamladıktan sonra yapacağımız değişiklikler kampanyanın öğrenme sürecini sıfırlayabileceği için ya ben gelip mesela bu iyi çalışıyor bu kampanya, 50 liradan 500 liraya çıkartayım dersen bu bütçeyi kampanyanın bütün öğrenme sürecini zaten sıfırlamış olacağım. Yapabileceğim en fazla 5 günde bir %15'lik artışlar. Yani 50 lirayı 5 gün sonra 57,5 lira yapabilirim. İşte 57,5 lirayı 5 gün sonra işte 65 lira yapabilirim. 66, 67. %15'i geçmemem lazım. Geçersem yine o işte önceki bir hafta 10 günlük öğrenme sürecini sıfırlamış olacağım. Bu da istediğim bir şey değil. Bunu da ölçeklemek zor oluyor. O yüzden emin olduktan sonra sattığımdan gelip buraya yüksek bütçe yazıp bunu %15 artırdığımda mesela bir günde 1150 liraya çıkartabiliyorum. Yani işte 50 liranın %15'i ile 1000 liranın %15'i aynı şeyler değil tabii ki. Bir sonraki 5 günlük dilimde hala iyi gidiyorsa bir %15 daha arttırabilirim. Hacmi çok daha hızlı büyütebilirim. Ama Türkiye'de tabii çok az reklam veren kampanyalara bu kadar yüksek bütçeler veriyor ya da verebiliyor. Verebildiği noktada da kesin eminse zaten o oradaki satışları büyük oranda egale edebiliyor demektir. Olayın özeti bütçe konusunda kampanya bütçe optimizasyonu için her zaman için daha yüksek bütçe daha iyidir gibi bir varsayım yok. Eminsek, her şeyin iyi çalıştığından eminsek evet daha iyidir. Ama değilsek kesinlikle daha iyi değildir. Bir de şu konu var. Hedef kitlelerde nasıl büyüklük, kampanya bütçe optimizasyonunda nasıl büyüklükte hedef kitleler seçmemiz gerektiği. Burada bence hedef kitle seçerken çok dar hedef kitleler, dardan kastım da 2 milyonun altındaki hedef kitleler, 2 milyon hedef kitle büyüklüğünün altındaki hedef kitleleri kullanmayın. Çünkü şu an bir de iOS'la birlikte data düştüğü için o seçtiğiniz hedef kitledeki insanların hepsi de her gün online olmadığı için ya da alışveriş davranışı gerçekleştirmediği için CPM'leriniz çok yukarı çıkacak. Kampanyanın alışveriş yapacak insanlara ulaşması çok zor olacak. Burada 3 hedef kitle oluşturuyorsanız bunların birbiriyle olan çakışmasının az olmasına, hatta mümkünse sıfır olmasına dikkat edin. Nasıl sıfır çakışmalı hedef kitleler oluşturabileceğinizi de hem daha önceki videolarda anlattık. Hedef kitle ile alakalı herhalde bir 5-6 tane farklı video vardır. Hem de bu serinin içinde de var bir video. Ona da bakabilirsiniz. Çakışmalara dikkat edin ve olabildiğince geniş tutup, yani 3 ana dilimde Türkiye'de atıyorum 15 milyonluk 20 milyonluk bir kitleniz varsa işte biri 7 milyon, biri 8 milyon, biri de 5 milyon şeklinde 3 dilim oluşturdunuz. Bu 3 dilime çıkıyorsunuz. Orada Facebook'a bırakın. O 5 milyonluk kitlenin içinde Facebook'a bırakın ki verimi de manuel olarak artırabiliyor olun. Çünkü çakışmalar da yüksek olduğunda siz kapattığınız zaman o kampanyayı, pardon reklam setini, acaba işte 2'de de 2'deki yanlış dilime mi gitti bundan emin olamayacaksınız ama sürekli Bir şey kötü gidiyorsa rahatlıkla, çakışmada sıfır olacağı için rahatlıkla kapatabiliyor olacaksınız. Bir de son olarak bu kampanya bütçe optimizasyonu ile alakalı nasıl reklam kurguları yapabileceğimize gelelim. Şimdi bir tane kampanyamız var zaten her halükarda. Bunun içinde kampanya bütçe optimizasyonunda bir reklam seti olmasının hiçbir manası yok. Bir reklam seti olduğunda zaten bir kampanyam var ve bir reklam setim var. Bütün bütçeyi oraya harcayacak demek oluyor. Burada benim tavsiyem reklam setinde bu öğrenmenin çok geç olmaması adına ya da bütçeler çok yüksek değilse 5'i geçmeyin. Yani hani böyle bir taktik gibi söyleyecek olursak işte 1, 5, 15 şeklinde, yani bir kampanya 5 reklam seti. Her reklam setinin içinde de 3'er kreatif, 1, 5, 15 kurgusu mantıklı olabilir yüksek bütçelerde. Test kısmında da 1, 3, 1, 3, 15, yani en fazla 5 reklam. Her reklam setinin içinde en fazla 5 tane reklam koymak. Şurada şu an mesela 2 tane gözüküyor ya. 2 tane değil de her reklam setinin içinde 5 farklı kreatif var. Yani o reklam seti parayı harcarken hangi reklam harcayacağını o 5 reklam içinden karar veriyor. Ve ona göre bir dağılımda harcıyor. Tabii 5 optimum olan değer değil. Orada da bence optimum olan değer 3. Ama biraz daha elini geniş bırakmak istiyorsanız ve test ediyorsanız o içerikleri 5'e kadar çıkabilirsiniz. Bütçeniz daha fazla olamıyorsa. Yoksa tabii ki şu versiyon daha iyi. Bir kampanya, 3 reklam seti. Her birinin içinde de birer reklam. Hani 3 bile değil, bir reklam. Ve her ürün için yeni bir kampanya daha ama ayrı bir bütçe daha demek oluyor tabii ki bu. Hani veya diğer versiyonda şunu da diyebilirsiniz. Hani her reklam setine kampanya 3 ürün koyayım ben ya da 3 kreatif koyayım. Bari onu o kadarını Facebook'a bırakayım. Bana hangisini iyi çalışıp çalışmadığını o bulsun. Yoksa en güzeli, en doğrusu her ürüne ya da her içeriğe kendi başına bir reklam açmak. Ama işte en minimum 50 lira vereceğiz dedik. 50 50 50 mesela her hafta 20 tane ürününüz geliyorsa sadece retargetingler hariç sadece test reklamlarına günlük 1000 lira ayırmanız gerekir. Orada da hep bütçeye bakmanız lazım. Elinizdeki bütçeyle en verimli kurgu nasıl çıkartılır? Ya bu işin kesinlikle şöyle bir doğrusu yok. Ya tabii ki şöyle net doğrular var. İşte bütçenizi oranla 5 reklam setini geçmemek. Her bir reklam seti için 5 reklamı yani kreatifi geçmemek gibi. Bu sefer çünkü kampanyanın 5x5 25 farklı varyasyonda, kombinasyonda kampanyanın öğrenmeye çalışması çok daha uzun zaman alıyor. Yakmanız eğer tutmadıysa yaptığınız şey, yakması gereken para çok daha yüksek oluyor demek oluyor. O da tabii istediğimiz bir şey değil. Yani bir kampanyanın içinde 5 reklam seti, her reklam setinin içinde 5 kreatifi geçmiyoruz. Ama reklam kısmında ne kadar az, yani ne kadar az o kadar iyi seçenek. Hedef kitlede de bence 3'ün altına düşmeyin. Yani 2 İki reklam seti açıp iki farklı hedef kitleye bir kampanya bütçe optimizasyonu açmak da çok mantıklı değil. En azından 3 farklı versiyonda işte bir tane manuel hedef kitle, bir tane benzer hedef kitle, içine de isterseniz bir retargeting ya da farklı dilimdeki bir benzer hedef kitle değere dayalı olabilir. Olayı Facebook'a bırakıp siz de birer haftalık zaman dilimlerinde, daha sonra da beşer günlük optimize ederek performansı iyileştirmeye devam edin. Tabii optimize etmekten kastım kendisinin iyi çalıştığından bildiğimiz reklamlara, mesela bir reklam buldum. Bu 3 hedef kitle içinde gerçekten iyi çalışıyor. O zaman diğer bütün reklamları, kalan açtığım 4 reklamı kapatıp sadece ona para harcamasını da isteyebilirim. O da tamamen rakamlara bakıp, sonuçlara bakıp, tabii bu artık sadece reklam yöneticisi tarafında değil, hem site tarafı hem Google Analytics tarafı TM kodlarıyla da kontrol etmek. Biraz manuel işler arttı yani bu iOS güncellemesinden sonra maalesef. Tamamıyla bütünüyle bir değerlendirme yapıp ondan sonra karar verip performansı artırmaya çalışmak. Ama kesinlikle büyük değişiklikler yapmadan o öğrenme sürecini etkilemiyoruz. Zaten bir yerden sonra Türkiye tarafında hedef kitle şişmesi yaşayacağınız için mutlaka o kampanya bir yerden sonra kapanacak. Sıklıktan dolayı kapanmak zorunda kalacak. En fazla bir sene belki yayınına devam edebilecek. O da işin zaten dinamik olarak ilerliyor olmasının sebebi. Yani X kreatiften bir sene boyunca iyi sonuç aldığınız olabilir ama birinci seneden sonra en iyi kreatif bile eskimeye başlayacaktır insanların, hedef kitlenizin gözünde dedik. Kampanya bütçe optimizasyonunu da bu şekilde anlatmış olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Bu konu önemli. Kampanya bütçe konusu önemli. Eğer anlamadığınız şeyler varsa videonun açıklama kısmında mutlaka sorun. Ya da dijital dönüşüm topluluğuna katılıp sorun. Ya da bana Instagram'dan yazın. Yani bir şekilde sorularınızı bana veya başkalarına, diğer sizden daha iyi bilen insanlara mutlaka sorun. Öğrenin çünkü çok dinamik. Bu hafta ya da bu ay gerçek geçerli olan bir sonraki ay geçersiz olabiliyor. Stratejiler değişebiliyor. Algoritma değişebiliyor. Yani geçen sene gündemimizde iOS güncellemesinin <laughs> esamesi yoktu. Bir anda bütün reklam değerlendirme matematiği, reklam açma, stratejiler, bütün matematik değişti. Değişmek zorunda kaldı. Biz de adapte olmak zorunda kaldık. Böylelikle de performansı daha da artırabiliyor oluyoruz. Uzun vadede zaten her türlü dijital reklamcılık çok da takip edilemeyen, bir nevi geleneksel reklamlardaki gibi, TV reklamlarındaki gibi onun kadar olmasa da öyle bir versiyona doğru gidiyor. O yüzden sizin buraya adapte oluyor olmanız başarınızı kesinlikle etkileyecek. Paranızı nereye harcadığınızı, daha verimli kitleye harcayıp harcamadığınızı belirleyecek olan şeyler oluyor. Burada da mutlaka gelişim şart. Bunu da kimse tek başına yapamaz. Ancak paylaşarak, öğrendiğimiz bilgileri paylaşarak, anlamadıklarımızı sorarak, başkalarının kafalarında bir ışıltı yakarak, ya evet bu adam bu soruyu sormuş ama Yani ne düşünüp de sordu ya, hiç öyle düşünmemiştim. Aa, işin bir de bu tarafı var diyerek, bu benim için de geçerli bu arada, diyerek böyle bütünüyle bir gelişmeyi ancak böyle sağlayabiliriz gibi geliyor bana. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir konuyu daha bitirmiş olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Eğer bu serinin sizlere yararlı olduğunu düşünüyorsanız serinin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için videoyu beğenebilirsiniz. Bunun dışında sormak istediğiniz sorular varsa da bana hakkında kısmındaki mail adresimden veya videonun açıklamalar kısmındaki Facebook topluluğu üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.